Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Soner Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda koyunlarımız merada. Şu anda pancar döküldü. Pancar yayılımındalar. Evet arkadaşlar, pancarı koyunlarımız çok seviyor. Gördüğünüz gibi nasıl saldırıyorlar. Arkadaşlar bizim e, Karaman Ayrancı Dokuzyol köyündeniz. Yine de bazı arkadaşlar tanımayanlar soruyorlar. Evet, gördüğünüz gibi koyunlarımız şu anda acayip şekilde yemeğe devam ediyorlar. Şeker pancarı tatlı olduğu için hayvanlar çok seviyor. Evet, şu anda karayolunun kenarında olduğumuz için karayolu tarafına, yol tarafına kendimiz geçerek hayvanların yolu çıkmasına engel oluyoruz. Şu anda burası mera. O fabrikalardan kalan kırık dökük otlu olan çöplerinden sağ olsun kamyoncu arkadaşlar buraya dökerek hem hayvanlarımızın beslemesine yardımcı oluyorlar. Bu arada kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız kamyoncu arkadaşlar. Evet. Ayaz gel oğlum. Evet, bu da akbaşımız. Ayaz gel oğlum. Gel oğlum. Evet, akbaş orijinal. Tam da koyun köpeği. Koyunun başından hiç ayrılmaz. Evet, koyunlarımız şu anda pancara ağır ağır usul usul yemek için birbirini yarışıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi koşturarak pancar yeme derdindeler.
Evet, şu anda öbek öbek saldırıyorlar pancarlara. Şu anda gördüğünüz gibi acayip şekilde seviyorlar. Evet, bu arada pancar, şeker pancarı. Şu arada göstereyim elimde. Bunlar kalıntılar, fabrikadan çıkan kalıntılar. Şekerden, işte bu maddeden yapılıyor şeker pancarı. Çok tatlı ve lezzetli. Evet, bu arada iş ortağımız, çobanımız Soner burada oturuyor kendisi de. Biz çobanımızı çoban olarak görmüyoruz, iş ortağı olarak gördüğümüz için kendisine çoban demeye gerek duymuyoruz. İş ortağımız diyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu arada. İyi ki varlar çoban arkadaşlarımız. Arkadaşlar, kanalımıza destek olmanızı istiyoruz. Beğeni istiyoruz sizden. Bizleri desteklemenizi istiyoruz. Şu anda hayvancılık zor günlerde yaşıyoruz. Bizler de zor günler geçiriyoruz. Sizlerden destek istiyoruz. Beğenmenizi, abone olmanızı istiyoruz. Sizinle şimdiden hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.